Merhaba, bugün basınçla ilgili 5 soru çözeceğim. Hemen başlıyorum. İlk soru bir çivi çekiç sorusu. Diyor ki 4 farklı konumdaki çiviler özdeş çekiçlerle vurularak eşit itme kuvvetiyle çakılıyor. Çiviler de özdeş çiviler. Çekiç ağırlıkları da hesaplanır ise çivilerin tahtalara uyguladıkları basınçların büyükten küçüğe sıralaması nasıl olur? Burada bir katı basıncı var. Katı basıncında önemli olan ağırlık ve yüzey alanıydı. Yani G ve yüzey alanı S de diyebiliriz. Buna A da diyebiliriz. Tabi ağırlık burada aynı zamanda üzerine bir şey eklendiği zaman kuvvet de eklenebilir. Yani ağırlık veya kuvvet de diyebiliriz. Veya F de diyebiliriz. Veya ikisi beraber de olabilir. Burada ikisi beraber olduğu bir durum var. Bakın burada eşit itme kuvvetleri uygulanıyor. Yani buradaki bizim G ve F'miz bir itme kuvvetimiz var. Bir de çekiç ağırlıkları da hesaplanırsa diyor. Bir de G çekiç ağırlığına bakacağız. K durumunda ağırlığın yönü daima yerin merkezine doğru olduğu için G burada etki edecek. Yani aşağı doğru. Burada çivi üzerine herhangi bir etkisi yok. Ama itme olduğu için F kuvveti tabii ki çekicinin F kuvvetiyle itildiği için çivinin üzerinde F kuvvetinin etkisi olacak. Yüzey alanları eşit çünkü zaten hepsi özdeş çivi. Burada benim için önemli olan sadece F, G'nin bir etkisi yok. Ama burada hem G'nin bir etkisi var çünkü yerin merkezine doğru, hem de aynı zamanda F'nin etkisi var. M'de baktığımda bu sefer çekicinin ağırlığı ters yönde olduğu için, yani yerin merkezine doğru olduğu için G, ama yukarı doğru bir kuvvet uyguluyoruz F. Çivinin üzerine etki edecek kuvvet F'den G'yi çıkararak bulunur. N'de ise bu sorularda eğer tam olarak K'deki gibi dikse burada G'nin bir etkisi yok. L gibi tam üstünde ise G'nin tamamının etkisi var. Bu durumlarda, yani açılı durumlarda ise G'nin bir kısmı etki eder. Bir kısmı. Tabi aynı zamanda yine F kuvveti var. Şimdi yüzey alanları eşit olduğuna göre ve benim formülüm G bölü S diyelim kısacası. S ile ilgili bir işim yok. Hepsinde aynı. G'si büyük olan P katı diyeceğim buna. G'si büyük olanın basıncı büyük olacak. Sıralamayı ona göre yapacağız. Burada hepsi arasında, dördü arasında en fazla etki eden F artı G olduğuna göre L'deki basınç en fazla olur. Ondan sonra G'nin bir kısmı eklenen N gelir. Ondan sonra G'nin hiç etki etmediği, sadece F'nin etki ettiği K gelir. M'de ise F'den G'yi çıkardığımız için F'den daha küçük bir kuvvetle etki edecek. O yüzden M de en sonuncusudur. Cevabım L büyük N, N büyük K, K de büyük M'dir.
Diğer soru bu sefer bir sıvı basıncı. Diyor ki şekilde kap A musluğundan akan sabit debili, yani sürekli aynı miktarda su akıtan sabit debili bu demektir. Bir muslukla 18 saniyede tamamen doluyor. Bu önemli. Buna göre musluk açılıyor ve kap 12 saniye boyunca dolduruluyor. Bu durumda 0-12 saniye arasında K noktasına etki eden sıvı basıncının zamanla değişim grafiği nasıl olmalıdır? Şimdi kaç tane bölme var? 3 burada, 3 burada, çarptım 9 bölme. 9 bölme 18 saniyede dolduğuna göre demek ki bir bölme 2 saniyede doluyor. Bakalım 12 saniye boyunca açık kaldığı zaman bu kabın ne kadarı dolacak? Şimdi şurada bir perde var gördüğümüz gibi. Şöyle belirginleştiriyorum perdeyi. Bu perde zaten grafiğin belirleyicisi. 2 saniyede 2 saniye, 2 saniye. Bura dolduktan sonra buraya taşmaya başlayacak. 2 saniye, 2 saniye, 2 saniye. Baktığım zaman zaten 6, 6 daha 12 saniye. Yani tamamen şuraya kadar doldurmasını istiyor. Tabii dolarken önce K'daki basınca bakacağımız için önce bu kısım doluyor ve bu kısım dolarken ilk başta biraz hızlı dolacak. Çünkü sadece 2 bölmelik, bir bölmelik, buna her birine bir bölme dersek bir bölme hemen dolacak. Sonra biraz yavaşlayacak çünkü noktalı olan kısımda 4 saniyede doluyor ve bu durumda K'nin üzerine azar azar su eklenecek. Ondan sonra ise diğer kalan 6 saniyede dikkat ederseniz diğer tarafta olacak ve su yüksekliği burada sabit kaldığı için, hatta sadece 12 saniye doldurduğu için hiç de yükselmeyecek ve sabit bir basınç bekleyeceğiz. Şimdi grafiğimi çiziyorum. Eksenlerimi belirledim. Zaman ve basınç, sıvı basıncı. Sıvı P diyelim. Zamanı 2. saniye, 4. saniye, 6. saniye ve 8, 10, 12, yani diğerleri de diyebiliriz. Bizim için önemli. Basınç ise ilk etapta şuradan sıfırdan başlıyor çünkü hiçbir şey yok ortada ve yükseliyor. İkinci saniyeye kadar yükseldi. Ondan sonra yavaşlıyor. Bunu nasıl göstereceğim? Yani şu 2 saniye boyunca 6'da birleştirelim. Şurada bir yerde birleşsin. Biraz daha eğimli olması gerekiyor. Şöyle biraz daha eğimli. Yani buradaki basınç örneğin 2P ise buradaki basınç 4P oldu. Çünkü bakın yükseklik H'tı. 2H oldu. Tamam ama bu 4 saniye boyunca olduğu için biraz eğimli bir grafik çizdik.
Ondan sonra bu 4P'de kalacak. Bu 2 ve 4P'yi ben kafadan attım. P 2P de diyebilirsiniz. Şu şekilde böyle duruyor. Ondan sonraki diğerleri dediğim için şu 12 saniye boyunca da sabit kalacak. Çünkü diğer tarafta oluyor. Yani benim grafiğim önce hızlı bir basınç yükselişi, ondan sonra yavaşlama, sonra da geri kalan sürede de sabit kalma. Evet, cevabımız bu şekilde olmalı. Başka yine bir sıvı basıncı sorusu. Şekildeki kaplar birbirine tabanlarıyla bağlıdır. Bu tabanlarıyla bağlı kaplara biz bileşik kaplar diyoruz. Bileşik kaplarda da genelde sorular su cenderesi sorusu geliyor. Burada biraz daha farklı bir soru gelmiş. Vana açılıp bir süre beklendiğinde 1, 2 ve 3 kaplarının tabanlarını etki eden sıvı basınçlarının sıralaması nasıl olur? Bileşik kapların mantığı şudur. U borusu da öyle. Su cenderesi de zaten aynı mantıkta olur. Nerede su duruyor? Burada su duruyorsa kabın tamamında su aynı hizada durur. Yani buradaki ve buradaki farklı değildir. Tabi su cenderesi mantığında şuradaki alanla şuradaki alan farklı olduğu için küçük bir kuvvetle büyük bir cismi kaldırabiliyoruz gibi düşünebiliriz. Vanayı açtığım zaman, yani o zaman kısacası örneğin şurada bitireceksek hepsinin yüksekliği bu kadar olacak. Kapların şekillerinin farklı olması bizi yanıltmasın. Çünkü kabın şekline bağlı değildir sıvı basıncı. Sıvı basıncı iki şeye bağlıdır. Bir, sıvının yoğunluğu yani öz kütlesi. İkincisi de yüksekliğidir. Şurada hepsinin durduğunu varsayarsak burası H kadarsa H, H, hatta burada kalan da H kadar olmalı. Demek ki P sıvı eşittir H çarpı D olduğuna göre burada D'nin bir fonksiyonu yok. Çünkü aynı sıvı olduğu için hepsini de aynı sayıyla çarpmanın bir mantığı yok. Sadece yüksekliklerine bakacağım ve üçünün de yüksekliği aynı olduğuna göre benim cevabım basınçları da eşittir. Yani B seçeneği doğru cevaptır. Yine bir grafik sorusu ama bu sefer işi tersinden almış. Yani önce grafiği vermiş, sıvı basıncı grafiğini. Ondan sonra da diyor ki şekildeki grafik verilen kapların hangisi dolarken çizilmiştir. Şimdi şöyle bir eğim var, şöyle bir düz var, sabit var. Şimdi şu eğim neden kaynaklanıyor? Şu eğer böyle bir, burası tabi basınç olacak. Burası da zaman olsun. Hatta bundan bir tane daha çizeyim. Şöyle bu zaman, bu da basınç. Eğer şöyle bir buradaki ilk kademedeki gibi bir yükseliş varsa bunun anlamı şu. Basınç zamana göre daha hızlı. Burada basınç hızlı artar. Artıyorsa artıyor diyelim. Basınca daha yaklaşıyor ve bu şekilde bir eğim oluyor. Tersinde de basınç gitgide artmıyor. Daha yavaş yavaş artmaya başlıyor. Onu da farklı bir renkle çizeyim şöyle. Eğer şöyle ise burada da basınç yine artıyor. Bakın yine artıyor ama yavaşlayarak artıyor. Yavaşlayarak artar. Burada da dediğim gibi hızlanarak artar. Şu şekilde olursa bu şekilde de düzgün artıyor. Düzgün. Şimdi ilk durum, yani yeşille çizdiğim durum nasıl olabilir? Hızlı artış nasıl olabilir? Demek ki kabın o kısmı dar. Seçenekte şöyle bakın 2 bölme, 2 bölme, 2 bölme, 2 bölme. Alt kısmı daha daralıyor mu ona bakacağım. Burada hiç daralmıyor. Yani buradaki şöyle olmalı. Alt kısım için gösteriyorum. Buradaki genişlediğine göre şöyle olmalı. Yani yavaşlayarak artmalı. Bakın buradaki ise gitgide daraldığına göre yükseklik daha çabuk artacak. İşte benim aradığım şu şekilde gitme bu şu. Burada olur, C'de olur. Burada yine düzgün artar çünkü kap düzgün. İlk bölümleri, yani şurayı düşündüm sadece ve kabı da ilk bölümü. Burada 3 tane bölme var. Burada 2 tane olay var. Yani kap iki şekilde değişiyor. Bu sonuncusu sabit. Bunun anlamı da geri kalan da dökülüyor. Dökülünce de sabit kalıyor. Şimdi ikinci durumda düz olmuş. Yani şuraya bakacağım şimdi. Zaten benim cevabımı tek karşılayan C seçeneği ama kontrol ediyorum. Düzgün bir kap mı? Evet, bakın düzgün bir kap. Demek ki o da düzgün artıyor. Sonra da döküldüğü için sabit kalıyor. Burada ise örneğin ilk bölümde böyle aktı. Bakın burada daralıyor. Demek ki burada şöyle olmaya başlayacak. Bakın burada ikinci düzgün, demek ki düzgün gidecek. Diğerini zaten söyledik, düzgün olacak. Burada da yükseklik yavaşlıyor. Demek ki öbür tarafa kıvrılacak. Yani zamana doğru kıvrılacak. Mantığı budur. Bu durumda doğru cevabım zaten C seçeneğidir. Evet, bu sefer de bir gaz basıncı. Basıncın katısını, sıvısını, gazını çözmüş olacağız böylece. Elimizde bir barometre var. Diyor ki şekilde barometredeki cıva yüksekliği 40 cm ve 72 cm'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu normal açık hava basıncını ölçerken kullanılan bir barometre olduğunu düşünürsem nizami olan, yani normal olan üstünde gaz olmaması, yani boşluk olanıdır. Çünkü üstünde buradaki gibi bir gaz olursa bu gazla sıkışacağı için bir basınç uygulayacaktır. Açık hava basıncını hem gazın basıncı hem buradaki cıvanın basıncı dengeleyecektir. Ama burada sadece cıvanın basıncı dengelediği için hiçbir sıkıntı yok. Tam olarak açık hava basıncını ölçeriz.
Bu konuyu anlatırken, benim de bu konuyla ilgili videolarımı anlatırken de söylediğim gibi bu tüpün eğik olması, tüpün şişkin olması, dar olması, şeklinin farklı olması, bunlar açık hava basıncının değerini etkileyen şeyler değildir. O yüzden burada eğik, burada düz, bir farkı yok bunun. İkisi de eğer üstünde gaz olmasaydı 72'ye 72 olacaktı. Peki bu 72 olmadı. Bu farkı ne sağlıyor? Gazın basıncı. Demek ki bunu 72'ye tamamlamam için bunun basıncının da 32 olması gerekiyor. Açık hava basıncı buradan etki ediyor. Tabii ki sıvı basıncı aynen ilettiği için her yere iletiyor. Şuraya da iletiyor. Demek ki P0, buradaki P0, buradaki P0 eşittir. Arada bir çizgi çizdim. Buradaki P0 yukarıdaki 72 santimetre civalık sıvının yaptığı basınca eşittir. Burada da yine aynı şekilde P0 buraya da etki ediyor. Buradaki P0 da 40 santimetre civa artı gazınki artı gazı da şöyle gaz olarak yazıyorum. Burada 32 olduğunu buldum. Şimdi bakıyorum. Açık hava basıncı 72 santimetre civadır. Evet, üstünde gaz olmadığı için doğru bir ölçüm yapar ve 72 olduğunu söylüyor. Birinci seçenek doğru. 2. Açık hava basıncı gazın basıncından büyüktür. Gazın basıncını 32 buldum. Açık hava basıncı ondan bayağı büyük. 72 büyüktür. Bu da doğru. Gazın basıncı 40 santimetre civadır. Hayır, 32 buldum. Demek ki bu yanlış. Hangileri doğrudur dediğine göre 1 ve 2 doğrudur. Evet, bu da son sorumdu. Bir sonraki 5 soruluk soru çözümlerimde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.